Mahir niye bana oyunda M yirmi dördü vermedin? Sen yüzünden öldük.
Oğlum iki kişi dört takımı nasıl öldürsün?
Oğlum sen bana vereydin ben hepsini öldürdüm. Yok ben daha iyi kullanıyorum falan filan. Dört takım birden bize leş etti.
He, sana verseydim bir kişi dört kişiyi nasıl öldürsün?
Mahir takım ayarla tamam. Benle sana hiç maç yapmayalım tamam mı?
Tamam.
Sen zaten kötü oynuyorsun, ben de düşürüyorum lan.
Tamam ben Uzi bulsam iyi oynarım.
Mahir bir de oyunda ses kas tamam mı? Her gün ölüyorsun lan.
On misafir var, ne yapayım, ses kızmak zorunda kalıyorum.
Ahmet abi bir şey sorabilir miyim?
Bekle bir şey anlatıyorum. Bak her gün ses kas ki birinci olalım tamam mı?
Tamam her gün ses kasarım artık.
Bak senin yüzünden rütben düşe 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 mal oldum la ben.
Tamam ben artık kendimi geliştiririm. Ne yapayım?
Hem geliştir hem de takım kur tamam mı?
Tamam.
Adamlar falan çağır.
Artık ben yeni arkadaş bulurum, daha çok iyi oynarım.
Ahmet abi bir şey sorup gideceğim.
Bir sus, konuşsun öyle anlat Mustafa. Ha işte öyle. Ben de artık kendimi geliştiririm.
Mahir bak bu akşam oynayacağız, düzgün oyna tamam mı?
Tamam benim iki tane arkadaş var, onları da çağırırım. Daha iyi oynarız.
Çağır birlikte oynayalım.
Tamam. Hadi Mustafa ne söyleyeceksin? Mustafa gitmiş oğlum.
Ha boş ver gitsin.
Akşam topu getir de maça gidelim sahaya.
Tamam, ben Mehmet'le giderim, hem de bir spor yapmış oluruz.
İyi gelir işte. Hem bir kafa yorgunluğu atarız.
Evet.
Güzel olur, bugün maça gidelim.
Ben gelmiyorum, işim gücüm var. Lan gel, bir değişiklik olur. Yok, ben gelmiyorum, işim gücüm var.
Burhan abi bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin Mustafa. Git yaşıtlarına sor Mustafa. La çocuk bir şey soracaktı. Ya bir lira isteyecek ya da çikolata isteyecek. Ne soracak ki?
He tamam Önder. Tamam beş dakikaya geleceğim, bekle. Tamam hadi görüşürüz. Ne yapıyorsun Mustafa?
Hiç oturuyorum Merdan abi.
İyi iyi. Git mahalledeki çocuklarla otursana. Burada niye tek oturuyorsun?
Merdan abi bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım. Bir dakika Mustafa. Alo. Nasılsın Önder? He yine oradasınız değil mi? Aynı yerde.
Merdan abi bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika Mustafa dur. He tamam. Aynı yere gelin. Başka yere gitmeyin ha. Tamam. Oldu.
Merdan abi bir şey sorabilir miyim?
Bir sus Mustafa, bir şey konuşuyorum.
Bugün internet kafeye gidelim mi?
Olur, bana uyar.
Hangisine gidelim?
Life Gaming'e gidelim ya, en iyisi o. Bir de oranın interneti, bilgisayarlar V I P ya.
Aynen, şimdi boştur da. Kalabalık olduğu zaman herkes ses yapıyor. Oynadığımızdan da bir şey anlamıyoruz.
Vallahi doğru söylüyorsun. O zaman birazdan gidelim.
Aynen.
Bırak abi, bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin tabii ki Mustafa.
Ne soracak oğlum? Yine ya kola istiyor ya dondurma istiyor ya da şeker istiyor. Baksana ye ye dişlerinden olmuş. <laughs>
Kalmamış hiç.
Niye çocuğa öyle diyorsun oğlum? Zaten yetimdir. Belki başka bir şey diyecek. Nereden biliyorsun?
Hadi Mustafa sen evine. Hadi hadi.
Onu bunu boş verin de masa bir benim ha, söyleyeyim, kaptırmam size.
Oğlum sakin ol lan, ne heyecan yapıyorsun?
Ne bileyim oğlum.
Masa bir senin olsun. İkiye de ben oturuyorum.
Hadi yürü gidelim.
Mustafa ne yapıyorsun?
Hiç oturuyorum.
Mustafa niye üzgünsün?
Mahalledeki abilere bir şey söyleyecektim, bana sus dediler.
Mustafa ne soracaktın?
Rüyamda annemi gördüm, beni mezarlığa götürsünler diyecektim.
Mustafa anneni çok mu özledin?
Evet.
Gel seni götürelim.
Gerçekten mi?
Evet.
İyi ki varsınız.